Hay hay.
Sarayı gel. Değerli izleyiciler, her kralın gönlünde bir kraliçe yatar. Bir de her kral kendine kendisi böyle bakar, yere böyle yerleşir. Ondan sonra orada mutlu olmaya çalışır. O isimlerden birisi de Ebu Talip abi dedi ki benim işte sarayım burası dedi.
Aynen öyle. Ya doğa benim hayatım ya.
Gel abi. Gel abi.
Doğa benim hayatım ya.
Gel abi.
Bu güzel su, bu güzel hava, oksijen ya. Oksijenden başka ne var burada? Aha, kralın <laughs> malzemeleri orada bak.
Gel.
Çaydanlık, radyosu vesairesi.
Elektrik var mı abi burada?
Elektrik orada, güneşten. O da bedava.
Ha, güneş elektriği.
Burada hayat bedava ya.
Burada da hayat bedava. Burada senin diyorsun malikane.
Aynen.
Abi akşam oldu mu canı sıkılmıyor mu?
Akşam oldu mu çakalların dansını seyrediyorum.
Gel.
Seslerini dinliyorum.
Gel bak ne dedi bak. Akşam oldu mu ne yapıyorsun Ebu Talip abi?
Ya gece olduğu zaman şimdi bilhassa ezan okunuyor ya. Ezan okunurken ben namaz vaktini çakallardan öğreniyorum. Onların dansını seyrediyorum. Çakal dansı. Gece. Efe baloya gider ara sıra.
Nereye?
Baloya, baloya.
Ne diyor?
Çakal tilki balosu oluyor <laughs> gece. Efe gider.
Tek başına mı gidiyor abi?
Tek başına gider o.
Abi domatesler
Domatesler işte sezon bitiyor ya, bunlar işte. Doğal, her şey doğal bu.
nedir durumu? Olmamış bu abi. Biraz sert.
Biraz sert yani. Bitti ama bitti bitti.
Bitti mi? Yedin.
Tabii. Oo tabii ya.
Kendin üretip kendin yiyorsun abi.
Aynen.
Vakit nasıl geçiyor abi? İletişimi neyle kuruyorsun? Televizyon yok.
Telefon var da iletişim dediğim bu. Radyomuz var orada.
Onunla dinliyorsun.
Radyo. Size hep dinlerim zaten bu.
yirmi dört saat yetiyor mu abi? Radyo değil mi dinliyorsun?
Radyo evet aynen. Aynen.
Organik domates değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi. Peki hiç böyle aşağı inesin gelmiyor mu abi?
Ya aşağı dediğin zaman cuma günü namaza giderim. Bir de alışveriş için giderim. Onun haricinde gitmem yani.
E, su var diyorsun bedava.
Ya su bedava. Hem de kralından.
Yukarıdan elektrik.
Elektrik güneşten bedava. E, domatesleri ekip biçiyoruz. Meyve, sebze hepsi var.
Parayı ne yapıyorsun abi?
Ya parayı vallahi harcama, harcamıyorum yani. Para benim için bir şey değil ya. Para ne ya?
Artıyor diyorsun.
Para ne ya? Para.
Nereye gidiyoruz? Hızını alamadın, enerjiyi aldın.
Şey yapalım, kestaneye gidiyoruz ya.
Spor yapıyor mu burada abi?
E, spor akşama kadar hep spor. yirmi dört saat spor.
Çalışıyor. Kaçta yatıyorsun abi?
Ya şimdi ben bir kestaneyi toplamak için her taneye bir eğiliyorum böyle bak.
Var.
Her tane, her tane için. Şimdi o Mecidiye Camisi var bizim Adapazarı'nda.
Evet.
Bu bir gerçek. Oradan geçiyorum baktım cam mekanı da böyle büyük bina.
Bayanlar, erkekler kan ter içine kalmışlar. Makinelerle çalışıyorlar, koşuyor. Ya gelin bana. <laughs> Ben siz bir ayda otuz kilo indireyim burada.
Nereye gelsinler abi?
Tarlaya çalışmaya ya. Bunu...
Yani sen bir namaz kılarken rüküye secdeye gidiyorsun beş vakit, bir de diyorsun ki kestaneyi toplarken, cevizi toplarken, fındığı toplarken hem hopluyorum hem zıplıyorum diyorsun.
Benim hayatım spor ya. Çalışırken spor. Yürürken spor. E değil mi spor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.